Merhabalar kıymetli izleyiciler. Önümüz bayram biliyorsunuz. Şimdi bayram için evde ikramlık tamamen doğal çikolata yapacağız. Hiç şeker katmayacağız. Sıfır şeker. Hiçbir katkı maddesi yok. 4 tane maddeden oluşacak. Hurmamız var görüyorsunuz. Hurmamız pazarlarda 15 lira ile 25 lira arası satılan yumuşak hurma. Taze hurma değil bakın. Dikkatinizi çekerim. Taze hurmanın kıvamını tutturamazsınız. Kesinlikle olmaz. Ama ucuz yumuşak hurmalar var. 15 lira 25 arası. Bu hurmalardan yaklaşık 800 gram 1 kilo arası bir hurmamız var. Tarçınımız var tat vermesi için. Çikolata tadı vermesi için kakaomuz var. Ve tabii ki olmazsa olmazımız fındık. Fındığımızı biraz eziyoruz. Hurmalarımızın çekirdeklerini çıkaracağız. Hurmaların çekirdekleri çıkarılmış, fındıklarımız ezilmiş. Hurmamızı çekirdekleri çıkardıktan sonra güzelce yoğuracağız. Evet kıymetli izleyiciler. Şimdi önce hurmalarımızın çekirdeklerini çıkarttık. Gördüğünüz gibi. Bu arada şöyle size pratik olsun diye bir bilgi vereyim. Hurmaların şeker oranının yüksek oluşundan dolayı bir süre sonra eliniz yapışmaya başlıyor. Yani eldivensiz de yapabilirsiniz. Eldivenli de eldivensiz de olsa bir süre sonra yapışmaya başlıyor. İşiniz zorlaşıyor. İşinizin kolaylaşması için şöyle hafif parmaklarınızı suya temas ettirdiğinizde artık o yapışkanlık etkisini kaybediyor. Bu yoğururken de aynı şekilde geçerli. Yoğururken de çok fazla yapışma yapıyor. Dolayısıyla yapışmanın önüne geçmek için sizlere tavsiyem arada sırada parmağınızı şöyle hafifçe suyla ıslatmanız. Gördüğünüz gibi hurmamızın kıvamı önemli. Yani bu piyasada mebrum dediğimiz veya Tunus hurması dediğimiz birkaç çeşit hurma var. Bu hurmaların kıvamları sert olduğu için genelde yoğurmada ve çekirdeğinden ayırmada falan problem yaşayabilirsiniz. Bir de zaten maliyet açısından da bu fiyatlarda olan hurmalar daha uygun. Çünkü diğer hurmaların fiyatları da kilo fiyatları çok pahalı olduğu için bunun size geliş fiyatı da oldukça artmış olacak. Kaldı ki zaten yeme kalitesi de çok değişiyor. Bunların hepsini denedik, bilginiz olsun. Bu kıvamdaki bir hurmayla, bu fiyat ve kıvamdaki bir hurmayla alacağınız lezzet çok daha güzel oluyor. Şimdi malzemelerimizi belli bir ölçü vermeyeceğim. Tamamen göz kararı. Şu gördüğünüz gibi tarçın. Tarçın kesinlikle içinde olsun.
Fındığımız olmazsa olmazımız. Bu sizin zevkinize bağlı. Fıstık da katılabilir. Antep fıstığı da katılabilir. Yer fıstığı da katılabilir. Ceviz de katılabilir. Fakat biz fındığı daha leziz bulduk şimdiye kadarki denemelerimizde. Genelde fındığı tavsiye ediyorum. Şimdi bu malzemeye kakao katmadığınız zaman açıkçası çok yani leziz bir tat olmuyor. Yani böyle çok ayrıcalıklı bir tat hissetmiyorsunuz. Tamamen buna tadını veren, yani çikolata kıvamında yiyebileceğiniz kaliteli bir çikolata haline getirecek olan şey kakao. Kakao kesinlikle olmazsa olmazımız. Çok güzel bir tat veriyor. Ne kadar ağır çikolata tadından hoşlandığınıza bağlı olarak kakaomuzun miktarını ayarlayabilirsiniz. Ben kakaoyu biraz böyle yoğun katacağım. Evet, son olarak bir ayrıntı daha. Yoğurma işlemimiz bittiği zaman gördüğünüz gibi Hindistan cevizimiz var burada. Yoğurma işlemi bittiği zaman artık çikolatamız hazır hale gelmiş olacak. Ekstra herhangi bir işlem görmeyecek. Pişirme, kaynatma, ısıtma gibi herhangi bir şey yok. Sadece yoğuracağız. Yoğurduktan sonra bunları küçük yuvarlaklar halinde veya kareler halinde, bu tamamen sizin zevkinize kalmış. Biz genelde küçük yuvarlaklar haline getiriyoruz. Topak topak yapıp ardından birbirlerine yapışmasını engellemek hem de güzel bir görüntü vermek için hem de güzel bir lezzet katabilmek için Hindistan cevizine bulayacağız. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Gerçekten piyasada yediğiniz en kaliteli çikolatadan daha kaliteli bir kıvam ve lezzet alıyorsunuz. Yani piyasada bunu birileri satmak istese gramaja bağlı olarak söyleyeyim. Yani şu an bize bunun maliyeti ortalama 800 gram hurma. 800 gram hurma Yaklaşık 15 lira. Kattığımız kakao ve tarçın miktarını gördünüz. Ortalama 5 lira civarı da onlara fiyat versek. 3,5-4 lira civarında Hindistan cevizi. Toplamda 25 liraya mal oluyor şu. Şu gördüğünüz. Tamamen organik, çoluk çocuğunuzla gönül rahatlığıyla yiyebileceğiniz, kimyasal anlamda hiçbir endişe duymadan çocuklarınıza yedirebileceğiniz bir çikolata türü. Dediğim gibi piyasada bunu satmak isteseler küçük bir paket şu kakao paketi ebadında küçük çikolatalar satılıyor. Belki biraz daha küçük, böyle büyük marketlerde görmüşsünüzdür. Onlar şeklinde topak topak yapıp en az 10 liradan satılır desem gerçek anlamda alıcısını bulur yani. O derece güzel bir tadı oluyor. Bu arada bunu sadece bayram için de düşünmemek lazım. Yani genelde evde çocuğu bulunan ailelere bunu tavsiye ediyorum. Topaklarını şöyle küçük yaptığınız zaman, şöyle küçük küçük topaklar haline getirdiğiniz zaman bunları Hindistan cevizini de bulayıp buzluğa attığınızda hiçbir şekilde bozulma şeyi yok. Buzlukta da tamamen donmuyor. Haberiniz olsun. Her zaman kıvamı güzel oluyor. Yani buzluktan hemen bir iki tane alıp çocuğunuza verip çocuğunuzun o anki şeker çikolata ihtiyacını veya işte ağladıysa, sizi rahatsız ettiyse işte markete gidelim, çikolata alalım, bakkala gidelim, çikolata alalım gibi durumları hemen o anda geçiştirebilirsiniz. Ve hakikaten de çok güzel, tadı da güzel. Biz denedik artık, sadece çocuklar değil, ailecek hepimiz bunun bağımlısı olduk diyelim. Çok fazla yememek lazım tabii. Her şeyin fazlası zarar. Çikolatamızın son geldiği aşamayı gösteriyorum size. Bakın iyice yoğrulduktan sonra iyice yoğurmayı unutmayalım. Tam böyle bir çikolata rengi, fındıklı çikolata rengi geldi. Şimdi bunları böyle misket kadar veya misketten biraz daha büyük olacak şekilde şöyle avucumda hemen yuvarlıyorum. Gördüğünüz gibi. Hindistan cevizinin içine atıyorum. Biraz tabii el pratikliği istiyor. Birkaç kere yaptıktan sonra zaten seri bir şekilde siz de, ben böyle ikili ikili yapıyorum. Daha kolay oluyor. Evet, bu arada Hafız'ın YouTube kanalına abone olmanızı istiyorum. Kanalımız Hafız.
Şöyle buladıktan sonra çıkarıp yapılmışların yanına koyduk. <clears throat> Gerçekten mükemmel bir lezzet. Küçük drajeler şeklinde. Keyfinize göre isterseniz daha küçük dilimler de yapabilirsiniz. Genelde ben daha küçük yapıyorum ama bu sefer bayram olduğu için çocuklara çok fazla baskı yapmayacağım. Biraz bol çikolata yemelerine izin vereceğim. Evet. Böylece noktalamış olduk. Hafız'ın kanalında böyle ilginç videolar görmek istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, yorumlarınızla ve beğenilerinizle destek olmayı unutmayın. Evet, abone ol butonuna bastıktan sonra zile dokunarak bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Hepinize afiyet olsun efendim.